Ya zaten yani şu an var ya neler yapıyorum. Tabelaları <laughs> görmesinler diye.
Ben niye gidemiyorum? Heh.
Hadi çıkışa doğru geldim ben.
Böyle de değişik oluyormuş
Ya işte dış, e, kabindeyken kar gibi gözüküyor.
ha. Tamam devam et. Aynen ben bir şey göremiyorum pek.
F P S kaç?
elli
elli sekiz mi? Ya bana diyordun altmış falan. Yok ya.
sekiz altmışı geçmiyor
Benim altmışın üstünde ya da bilmiyorum şeyden de olabilir. Ya e, değişiyor altmış civarı falan. Şu e, Bandicam dalgası falan var ya, gerçi geçen sefer de öyleydi de bilmiyorum.
ya. Aha. Ben de altmış sabit. Üstüne çıkıyor. Allah Allah, niye böyle sabitlendi bu? Abi sağ, sola, sola sinyal veriyor. Sağa
Evet, e, açık kaldı unuttum.
gidiyorsun.
De şaşırdım ya, şey olunca ortalık karıştı bir anda, dedim nereye gidiyor? Adminlik tak diye gider mi lan?
Aynen. <laughs> Yok beni almazlar kolay kolay.
Zaten eylem yaparız.
Kaçak T V var abi, alırlar mı ya?
Eylem yaparız ya.
Ya. <coughs> Aynen.
Bütün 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 e, şehir gir girişlerini çıkışlarını kapatırız.
Aynen keseriz önlerini.
Spin aldın mı sen?
Ne
Spin.
aldın mı? Yok.
Aa niye almadın?
Yok bilmem.
Düz mü gidiyoruz ya?
Düz
Lanet olsun. Navigasyonu açtım.
düz.
Neyse.
Tamam ben sana söylerim.
Tamam. Yardır.
Ortadan gitsen iyi
Tabela gelince ka- aşağı indiriyorum kamerayı.
olacak. <laughs> Ama böyle sisle hiç oynamadım ben ya.
Sisli derken?
Önüm komple sis şu
E ne kadar çektin ki onu?
an. Ortaya işte ya.
Benim tam ortada değil ya. Çok sis yok yani.
Ya değişik oldu ama.
Şu silgeçleri kademeli yapsalar güzel
Şeyde öyle işte ya. City Car Driving var ya.
olacak. Hı hı.
Bunda ne güzel e, bir defa basıyorsun böyle, iki defa basıyorsun.
Ya kolay bir şey ya.
Gelir işte bence bu özel basit şeylerin iki bin on beş tamamlanması gerekiyor.
Aynen gelir bence
Aksı getirdiler mesela.
de. Aynen
Sağdan değil mi? Sağdan değil mi?
aynen. Bakayım.
Sağdan.
Aynen aynen.
Oha <laughs> gel geliyorlar.
Kim geliyor lan?
Yol, sağdan geçen gör, soldan geçen görmedim S A'ydı. Bak S A diyor hemen.
Ha? Yo.
Neyse bir şey yok ya. F dokuz kapalı mı sende?
Yo. Nasıl?
F dokuz kapalı mı?
Evet.
Ha. Öne geçsene sen. Yolla beni.
Tamam.
Mikrofonu yani tek elle oynuyorum şu an klavyede.
Niye
Bir elimle mikrofonu tutuyorum. Ya uzak e, kalıyor.
öyle? <laughs> Al bir kulaklık ya. on liralık.
Ya bu, bu ondan da pahalı da bir de e, şey tasarım berbat. Değiştireceğim şu biraz daha
Allah, kaza yapacaksın
yok.
şimdi. Abi önüm komple sis ha.
Benim de sis, sisli şu an. Harbi sisli ama. E, yağmur ha, dinmedi de sislik var.
Aynen yağıyor.
Abuzer falan abi o geliyorlar.
Yok. Nasıllar ya?
Oo kaza yaptım.
Kim?
Ben de. <laughs> Yok bir şey, devam.
Kim? Ne oldu?
Az çarptım ya. Telefona bakıyordum da.
Ha.
Sen benden uzaklaştın ama yalnız.
Yavaşla.
Ha tamam gördüm de. Ha, tabii listede çıkmıyorsun ya ondan. Şey yaptım.
Başladım. Geçeceksen geç kafana
Yok böyle gidelim ya. Görsünler. Şimdi sitede açılıyor ya sağda.
göre.
Orada
Hı hı.
yani beni gördüğünde direkt öyle kendi başına giden birisi zannedecek o yüzden. Zincir takma yok işte ya. Pin tarihte zincir takma var mesela. Onun şeyi destekliyor öyle bir şey. Bu lastik aşınması gelince herhalde bu e, tipler de değişecek lastiklerin falan. Zaten modeller değişik ya.
Değişir ya.
Lastik aşınması bayağı bir sürü şey getirecek zaten ya. Ekonomiyi falan değiştirecek demişlerdi.
Aynen
Ah. Kapılarla e, G T A beş alın oynayın zaten çıkacak bu. Yani bu yıl. Ne güzel. Yani onda bütün şeyler var yani. Araba fizikleri de farklı zaten. Kapılar açılıyor yani. Modlarla falan bir sürü şey gelecek. Of. Ya bu şu şeyleri çarpmasam.
aynen. Yavaş gidiyorum. Bir şey gözükmüyor çünkü.
Vallahi ben bir sollayayım seni.
Çünkü.
Ama yol var ondan sonra.
Sol. Dur daha virajdayız. Çok fena çünkü.
Bir de D A F aldık. Volvo'dan vazgeçtik. Ya bunu sırf kabini için alıyorum.
Aynen ya, sardı biraz.
Yoksa gerisi yalan yani. D A F'tan gerisi. Yani G T A beşi orta seviye bir bilgisayar açar yani. Bana öyle geliyor da.
Aa, adam bizi bekliyor.
Oh. Adam bekliyor ya.
Farları açsana
Açık ya.
sen. Ya gözükmüyor demek ki sistem. Aa bu ne ya? Tuzak.
<laughs> Ya bu ne yapıyorsunuz ya?
Abi doluşmuş da.
Şimdi her şehirde bekliyorlar şimdi. Bütün doğa Avrupa'yı geziyorlar. Yani bizim güzergah belli olacak da neyse bakalım.
Yalnız ben hiçbir şey görmüyorum
Ya niye sen de öyle ki?
şu an. Bilmiyorum.
Yani benim gözüküyor şu an senin farlar marlar. Ya far tabii gözükmez de. Şu an bak benim e, şeyimden kayboldu.
Yolu takip ediyorum.
Aynen yani şey olarak kayboluyorsun siste.
<laughs> Aynen. Ben zaten önümü görmüyorum. Seni de
Bu mesafeden görünmüyor zaten de. Herkes damlamış ya.
görmüyorum. Işık var mı la burada acaba? Abi düşün, tabelayı bile görmüyorum dibinde.
Ee, yok ya niye? Yok ışık falan yok. Sağdan gitmiyor soldan mı?
Yok değil mi ışık mı?
Yok yok ışık yok. Burası şey ya Doğa Avrupa ya. Ne ışığı? Bir şey koymuşlar, şey koymuşlar sadece.
Işık. Vay be.
<laughs> Sis farları da yok ki Avrupa'da oyunda. Yani modlarla ekleniyor da onlar e, orijinal olmadıktan sonra modu kim ne yapsın?
Bir boka yaramıyor ya. <laughs>
E, Can sıfır altı kick mi attın ya da başkası mı attı?
Aynen ben atmadım.
Yani başkası atmıştır o zaman ya. Yani zaten öyle bir kafa, kafasına göre herkes kick atamıyor. Öyle yasaklama da yok, sadece kuralları çiğnerseniz zaten tekmeyi yiyorsunuz.
Aynen.
Arkamda mısın
Aynen.
sen?
Sen göremiyor musun?
Selektör yap bakayım. Yok yok hiç gözükmüyor. Aha takıldı dur.
Ay, dur. Tamam dur. Aman.
Aman aman takılıyor dikkat.
Yapıyorum şu an.
Yok hiç.
Ya neyin ka- niye senin şeyin
Şeyler gözüküyor sadece, üstünüzdeki yazılar, isimleriniz. Tır yok.
ciddi misin ya?
<laughs> Oğlum sen bir izlersin videoyu. Bak acayip fena.
<laughs> Niye öyle?
<laughs> Bilmiyorum hiçbir şey gözükmüyor.
Nasıl ya?
Full sis. altmışta gidiyorum abi o yüzden.
Yani zaten ben de hızlanmıyorum da yani kırk falan yok altmış benim de ya.
G P S'e bakmasam önümü göremiyorum yani öyle düşün.
Bir. Oo.
Tabelanın altından geçiyorum o zaman gözüküyor.
Yani <laughs> yok benim şu an iyi de ışıklanma falan senin bozulmuş olmasın bir şeyler.
Yok yok yok. Vardı böyle ya, görmüştüm.
Vardı derken şeyden mi?
Ya sis şeyi artıyor.
Sis var biliyorum.
Artıyor ama acayip bir şey oluyor bir
Aynen aynen. Var bazı fotoğraflar falan yayınlanmıştı ya.
ara. Aynen aynen ben hiç yaşamadım işte ilk defa.
Hatta ben de onu yaşamadım ya. Ya da yaşadım ilk çıktığında galiba yaşamıştım bir kere.
Şu an gelen var mı artık hiç bilmiyorum, dönüyorum.
Nereye? Dön dön ya.
<laughs> Gözükmüyor çünkü.
Çarpan zaten direkt kaçar. <laughs> Yani nasıl admin olmuş sorar mısın diyorlar da yani. Şimdi ne desin adam?
Onlar seçti, onlar seçti, ben bir şey yapmadım.
Onlar seçmiş zaten bir de zaten şey o.
Adam gelip bekledi beni ya, admin olacağım dedi.
Yani o derece düşünün yani.
Yani ben bir şey yapmadım ya.
G T A beş açıklanmadı ya P C şeyi. Kandırdılar bizi. Ama önümüzdeki hafta falan yazmadı da orada.
Yani yarın falan açıklanır ya.
Önümüzdeki hafta kesin mi ama cumartesi pazar tam da bilmiyorum. Hafta içi normalde açıklanıyor da.
Ha, bilmiyorum vallahi yarın olabilir. Tam bir ay olacak.
Ee, neyden bir ay olacak?
İşte yirmi yedi Ocak'ta çıkacak.
He şey mesafe mi? Aa,
He.
aslında öyle şeyler takıyorlar da bilmiyorum. Yani. Aa, yarın yirmi yedi
Aynen.
Aralık. Aa, iyi mi? Hayırlısı ya. Ya benim şeyim ya fiyat merak ediyorum ya. Sistem gereksinimi önemli değil de.
Aha.
Fiyat ben kesin alacağım yani.
Alacağım mı?
Allah'ın emri zaten de.
Pre-order mı yapacaksın?
Yok onu alamam. Ha, o- evet onu yapabilirim bak. Çıkmadan önce.
Ya ben çıkar çıkmaz alacağım Steam'den.
Ya prio ya bilmiyorum.
Pre-order şeklinde aynen.
Öyle avantajlı oluyor.
Düşer işte.
Bir şeyler falan veriyor bazen. Denk gelirse.
Ya pek de umurumda değil ama şimdi bir de yayın mayın olacak ya.
Aynen aynen, süper olacak ya G T A beş.
Siteyi de açayım diyorum da bilmiyorum. Siteyi açmam gerekiyor ama farklı şeyler istiyorum ya. Öyle sıradan bir site. Bir de bu oyunlar var.
Ya bak Tolga'ya bak Allah aşkına ya.
Tolga
Ya vallahi banlayacağım ha. Soldan soldan gidiyor ya. Göremiyorum ki, hala soldan mı
aynen.
gidiyor? Dur
Da benim arkama gel. Bir açıklama. Gelecek şimdi o.
atayım o zaman. Akıllansınlar abi biraz, bu ne ya?
<laughs>
Bir de benim önümde gidiyor
Ya Türk olunca öyle. G T A Online'da artık bir çete kurarız ya.
abi. Kurarız vallahi, ben bilmiyorum nasıl oluyor tam.
Karşı ama güzel yani şey olarak.
Da sistemi güzelse güzeldir.
Ama sistem harika.
Rahat olur.
Adamlar zaten G T A Online'la uğraşıyor sadece.
Tamam o
Acısını çıkarmışlar.
zaman.
Öyle söyleyeyim.
Kasıyor mu ya? Şey olarak böyle ping falan.
Ya konsolda şu an olduğu için ya P C'de ben ne olacak bilmiyorum zaten. Biz oynayacağız da diğer adamda olacak dört gigabayt RAM.
Ya ne bileyim, yarış falan yaparken böyle araba takıla takıla gider diye.
Yok yok yok. Yok yok konsolda hiç öyle bir şey yok ya. Ondan zaten konsol çıktı ya.
Niye o
Ama P C'de yani o yüzden bekliyorlar. Eğer sorun olursa zaten yani düşün. Ya bir şey olmaz da gerçi ödül alırlar o kadar.
zaman? Ol ya olsa duyururlardı zaten ya.
Bir de bekliyorlar ya bak çok çok güzel.
Aynen aynen, deli gibi bekliyorlar.
Ortalama yani yüzü, bence yüz elliyi geçerse işi zor.
Neredesin Hasan?
Arkandayım, tam arkandayım şu an.
Geç sen beni,
Siz geçmedim hala, kapat istersen.
geç. Yok yok, geç sen, devam. İyi ya, böyle değişik oluyor.
Aynen. Yani torrentten zor indiriyorsunuz o G T A beşi de neyse.
<laughs> Torrent mi
Yani zor yani o, o iş. Bir de e, D R M falan olayı var. Zor yani. Crackleseler bile şey olmaz o. Bir de kaç gigabyte, kaç gigabyte indireceksin onu da düşün ya.
bekliyor? Oynayamazsın ya.
Zaten oyunu alamıyorsun, interneti düşünemiyorum kaç megabyte.
Abi ben senin şu an aynadan sadece farını bir de e, çekiciyi görebiliyorum. Böyle net değil.
Ya bak şu an dorseni göremiyorum şu an.
Bende de sis var. Ama mesafe şey. Bende o ağır bir sis var ha.
Şu an gözükmüyor
Ben ben de farları bir kapatayım ya. Harbi öyle yani. Farların bir etkisi yok ki zaten.
değil mi? Aynen abi, sisi şey yapmıyor ki, delmiyor.
Ya uzunları açarsak sıkıntı yok da. Uzunları açmadın mı sen?
Açık.
<laughs> Gerçi onu biz göremiyoruz.
Yine göremiyorum.
Onu biz göremiyoruz uzun farları da diğer oyuncular. Yani G T A beş çıkınca zaten ya bundan sonra yayın yapamayız.
Yani.
Öyle e, şey iki yüz ya kutulusu farklı da FIFA'yı karıştırmayın ya, bu G T A e, beş yani filtre falan olayı var.
<laughs> Yavaş yavaş. Of.
Geç oradan geç, bir şey yok. Sola da öyle.
Işık varmış la.
Var.
E niye durmadık?
Niye duracağız? Kimse yok ki.
Ne bileyim
Vallahi geçtim ben. O siste durulmaz.
ya. Orijinal olsun
E, durarız bir dahakine. Benim telefon çalıyor mu? Neyse. FIFA on beşte crack bekliyorum. İşte. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım.
diye. Aa.
Geç geç kırmızı yeşil.
Ben de kırmızıydı da duramadım.
Şu an yeşil yandı.
Gözükmüyor zaten. Ya farklı daha ayarlı değil
Düz mü?
ya. Aynen düz.
O yolda mıyız diye girdiysek eğer düz gideceğiz.
Düz. Yavaş. Işık olabilir. Yok.
Yani G T A beş çıkınca yaparız ben bundan son yayını zaten. Zaten bu da yılın son canlı yayını, onu da söyleyelim. Devam edelim. Bu hafta zaten pazartesinden itibaren konvoy yayınlanacak. Kısa bir değerlendirme yapacağım size ya. iki bin on dördün
Geç daha.
simülasyonunu. Ne konvoyu ya? Konvoy falan.
Geç. Heh, sis gitti.
Bende var.
Biraz azaldı, bayağı arttı görünüş.
Saat kaç? Ee, yedi sıfır dört.
yedi sıfır
O zaman gündüz olacak.
dört.
Ele şeyde Farming on beş oynadın mı?
Aynen aynen. Yo.
Ha, onda sen oyna bir sabah sisini gör. Öyle böyle yap ya değil yani. beşi falan altıya geçiyor böyle saat. yediye doğru bir sis çöküyor kasabaya. Her taraf sis.
<laughs> Gözükmüyor bir şey.
Bir şey gözükmüyor.
Vay
Öyle yapmışlar. Kar durdu ya. Sende durdu galiba.
be. Biraz yağıyor.
Yani artık az- azalıyor.
Aynen azalıyor şu an. Durdu duracak. Senkronize mi? O? Şu an duracak.
Ee, yani durdu gibi bende şu an. Bitti.
Aynen şu an durdu. Bitti.
Ee, senkronize değil de şey, aynı şeye çektiysek,
Aynen olabilir.
bir de şimdi burada e, şeyiz ya, aynı saat ya.
Aynen.
Oradan e, ya yağdırıyor yani yağmur falan.
Denk
Yani şimdi bu hava senkronizasyonu olursa, oyuna eklenirse bunlar istediği zaman
geldi. Eklenecek eklenecek
bunlar istediği zaman yağmur fırtına yapacak o zaman böyle tanrı misali.
ileride. Aynen aynen.
Bu da şey mi var? Yağdır oraya.
Aynen kafalarına
<laughs> Acı mazot var ya. Ben nasıl sol verdiyse.
göre. Aynen sol sinyal yap.
O güzel manzara ya. Fotoğraf çekmeyelim.
Aynen şu an çok iyi.
Fotoğraf çekebilsem.
Aman dikkat et, kaza yapma sen.
<laughs>
Aman.
Ona uğraşmayalım çıkarmakla oradan. <laughs> Geçen seferki gibi.
<laughs> Aynen.
Aa, şu an direksiyon hassasiyeti çok şey hızlı dönüyor. E T S iki M P yüzünden işte kazaları falan lag falan oluyordu ya.
Aynen. Beni herkes şey sanıyor, direksiyonla oynuyorum sanıyor.
Vallahi direksiyon yok ya. Ama e, ayarlayacağım onu.
Böyle rahat ya.
Aslında böyle de rahat, bir de şey ya, masada direkt giriyorsun, oynuyorsun.
Aynen aynen. İki saat onu kur, kaldır falan.
Neredeyiz biz şu an? Ben zaten görüntüsünden bir şey yok da.
Bakayım.
Yaklaş, yaklaştık mı?
Lublin. Lublin mi?
Evet.
Lublin. Lublin öyle bir şey işte.
Yaklaştıysak halimiz aldı.
Var da iki yüz elli
iki yüz elli varsa yeri söyleyelim de orada toplanmak isteyen.
var. Aynen, isteyen gelsin artık.
Yani bir yer stok diye bir yer var ya sağda. Orada
Sağ üstte.
yazayım ben.
Çarpacaksın ha.
Yok ya.
Yazıyorsan yavaşla
Yazdım.
azıcık. Kısaları açtım ben artık. Bir kere bas yanına sen. Bir kere. <laughs> Üç kere açtın kapattın.
Yok yok, deniyorum da. Yok. Furkan'ın banlaması var ya ikimiz de.
Buradan sağ.
Uuu. Döneriz ya Allah, ne olacak yani, sıkıntı mı? Ama ceza yerim. Yani olsun.
Niye? Servise gireceksen
Bir bakayım ben şu servise. Gerçi hasarım yok ama. Haritada nasıl yok ya, var. D L C yoksa giremezsin zaten. T S üç. Ya bizim T S üçe gidin de biz şeyde değiliz, orada değiliz. Ben ne takayım ya? Bir şey takmaya gerek yok da. Senin e, şasi neydi? dört çarpı iki mi?
gir. Benim mi?
Aynen.
Aynen.
Ben de ona geçeyim dedim de. Geçmedim akşam. Dur bir deneyeyim.
Ben böyle seviyorum.
Ya buraya e, şeyle geldim. Scania falan tek iş aldım ya. Bu da bayağı iyi ya. Hızlı dönüyor bir de. Şurada beyaz.
Ya da bir dakika. Neyse. Böyle yılbaşı şey yapalım. Ben mi o kadar bu kadar parayı nasıl topladım? Valla şirket sağ olsun. Verince şeyi, dorse fiyatları yükselince zaten otomatik olarak para basıyor.